Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte markerlarımı düzenleyeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi kendileri şu an perişan halde, yani düzensiz halde. Hemen bunları düzenleyeceğiz. Şimdi hepsini böyle teker teker çıkaralım ve böyle sarıydı kırmızıydı gruplandıralım gelelim. Şimdi dökmeye karar verdim. Hazır mısınız? Döküyorum. <laughs> Döküldü hepsi buraya şu an. Arkadaşlar hepsini gruplandırdık bakın. Ama bir tanesini, bir tane kahverengi mi? Bu kardeşim aldı ama ben burayı dizerken inşallah verir. İnşallah verir diyorum. Neyse hadi dizmeye başlayalım. Sarıları dizip gelelim ama içinde kremler de var iki tane. Bir şey olmaz ondan da yani. Dizdik. Dizdik sarıları, şimdi kırmızı. Şimdi kırmızıları. Tamam mı? Kırmızıları dizelim şimdi. Şimdi onları da dizdik. Hangisine geçelim? Pembelere geçelim. Pembenin içinde mor da var. Yani lila tarzı da var. Ya öyle. Ha burada şöyle oldu. Hadi. Bye. Evet, morları da dizdik böyle oldu. Yani morla pembeleri de dizdik. Şimdi mavileri dizeceğiz. Hemen onları dizip gelelim. Arkadaşlar bunda green light yazıyor. Ben bunu mavi diye almışım. Bu zaten yeşil, böyle çok e, mavi tarzı bir yeşil. Şu bakın. Bu. Green light yazıyor zaten yani. Açık yeşil yazıyor. Bunu yeşillerin oraya koydum yani. Az daha diziyordum mavilerin oraya. Neyse ben tek birazcık daha dizip geliyorum. Evet dizdik bunları da. Şimdi de yeşiller var. Hemen yeşilleri de dizip geliyoruz. Yeşiller de çok maviler gibi ya. Şimdi bunları da dizdik. Sırada kahverengiler var. So yo. E, ten rengiler var. Üç tane ten rengim var. Sonra kahverengiler var. Sonra e, gri renkler var. Sonra en sonunda siyah var. Hadi. E, hepsini birlikte dizip gelelim mi bence? Ya da bilmiyorum, belki kararımı da değiştiririm de. Bir şey ten renklerini halledelim de öyle. Hadi bay bay. Evet, kahverengilerle ten renklerini dizdik. Çok güzel oldu da bir dakika. Lan. Ana arkadaşlar şuraya bakın. Şurada bir boşluk var bakın. Buraya dizmemişiz. Yeşilin yanı bakın. Şu yeşilin yanı. Evet düzeldi. Şimdi griler var. Dört tane bunlarda. Siyah ve siyah diziyoruz ve markalarımız burada bitmiştir. Ve böyle oldu. Evet şimdi şöyle bir koyalım. Size de göstereyim. Zaten az saniyeniz kaldı. Bye.